Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul lil mu'minine yaguddu min absarihim ve yahfazu furucahum. Zalike ezkâ lehum. İnnallâhe habîrun bimâ yasna'ûn. Sadakallâhul azîm. Emri ilahi nedir? Cenab-ı Hak ne buyurur? Buyurur ki ey Peygamberim, Müslüman kullarımı emret buyur, gözlerini kapatsınlar, her istedikleri yere bakmasınlar buyurur. Namuslarını da muhafaza etsinler buyurur. Böyle olursa bunlar için daha iyidir buyurur. Hem dünyada yaşatırım hem ahirette yaşatırım. Böyle yapmazlarsa, edepsizlik çoğalırsa buyurur, bak hastalığı boğarım sizi sonra buyurur. Bu zamanda hastalık neden çoğaldı? Söyleyeyim bakayım. Hiç hasta olmayan adam yoksa işte bu namussuzluk. Bu kadınların böyle açılması yaptı onu. Başımıza getirdi. Cenab-ı Hak onu buyuruyor. İnna Allaha habirun bima yasna'un. Ne yaptıklarınızı ben biliyorum Cenab-ı Hak. Ve kullul mu'minati yaghdudna min absarihinne ve yahfazna furucehun. Müslüman kadınlara da emret buyuruyor. Gözlerini kapatsınlar, delikanlılar böyle süzmesinler yolda gelip giderken buyuruyor. Namuslarını muhafaza etsinler. <clears throat> Sonra zinetlerini, güzellik yerlerini yabancılara göstermişler. Bilezikler, ayaktaki bir takım bilezikler var. Bunun şakırdasını işittirmesinler erkeklere buyuruyor. Ama açık olan yer var. Bak gözünle burnu açılırsa, eli görünecek olursa ona müsaade vardır buyuruyor. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِمْ. Başörtülerine, göğüslerine kapatsınlar, kulaklarını, çenelerini göstermesinler buyuruyor. Bak sonra kabirde öyle ağlar dururlar kabirde. Oğlum başım üşür, gözüm üşür. Bazı kadınlar öldükten sonra kardeşlerine görünür rüyada. Ulan baş şalı getir, benim başımı örteyim, bilmem ne. Neden yapıyor? Demek Allah başına azabı dur da şal istiyor rüyada. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar. Ey ümmetim diyor, yollar üzerinde oturmayın, kadınların geçtikleri yerde, fitne yerlerde oturmayın buyurdular. Sonra sahibi kiram dedi ki, ya Resulallah çare yok dediler. Orada görüşüyoruz dediler. Eğer çare yoksa hiç olmazsa yolun hakkını verin buyurur. Gelen gidene selam verin buyurur. Kadınlara gelen gidene seyredin, alemin ayıplarını saymayın buyurur. <clears throat> Bak Cenab-ı Celle Ala ne buyurur? Ey kullarım buyurur. Bu sizin bakışınız zehirli bir oktur buyurur. Bakırsınız ama kalbinizi zehirliyor buyurur. Evet. Şeytanın oklarından bir oktur buyurur. Bir insan benden korkar da bakmazsa bir kadına buyurur. Şehvet nazarından buyurur. Kalbine iman lezzetini sokarım. Öyle bir ibadet lezzeti verdim ki ibadetten doyamaz, camiden doyamaz buyurur. Evet. Gene Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri buyurur. Ey ümmetim buyururlar. Günahlardan kaçının bak. Günah kalbinizi çevirir buyurur. Bir insan günah kazandığı vakit kalbi kararır. Cami sevmiyor, Kur'an'ı sevmez, namaz sevmez, Allah'ın emrini sevmez. Ya o ne oldu? Ben böyle değildim eskiden. E kalbin karardı. Her türlü günahı kazandıysa nihayet kalbini öldürür. İnsan kalben ihya olur. Her bakışta şeytanın bir şey vardır buyurur, hakkı var. Fena bir yere baktın mı mutlaka şeytan zehirler seni buyurur. <clears throat> Yani Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar. Kıyamette her göz ağlayacak. Kabirden kalkınca hüngür hüngür ağlayacaklar korkudan. Yalnız <clears throat> üç göz ağlamayacak ahirette. Birisi hangisidir? Harama bakmayan gözleri Allah ağlatmayacak. İkincisi Allah yolunda uykuyu terk eden. Herif bakırsın yatsıdan sonra ibadet yapır, gece kalkır, ibadet dur, uykuyu bırakır ibadet yüzünden. Allah bunu da ağlatmaz buyurur. Üçüncüsü de Allah korkusundan gözünden yaş akan adam buyurur. Adam Allah'ı düşünür, müteessir olur, öyle ağlar durur, vaizde ağlar. İğnenin gözü kadar bir yaş akarsa insanın gözünden Allah korkusundan Allah o gözü ben şey etmem buyurur. <clears throat> Neden Müslümanlar ağlayamıyorlar söyleyeyim bakayım. Hadi bunu kim bilir? Bazı adam hüngür hüngür ağlar, bazı adam bir türlü ağlamıyor. Sebebi nedir?
Kararmış kalp.
İnsan bir ibadet yaptığı vakit sevap evvelleri gelir, cana geliyor. Anladın mı? Canda kalırsa bu adam ağlayamaz. Aşkı biraz daha artarsa bir adım daha yaklaşır, nefsine geliyor, zatına geliyor. E bu adam hazırlanır ağlamaya. Eğer bir adam daha aşkı atır da kalbine girdi mi ister istemez ağlayacak. Anladık mı? Sevap uzakta kalır, canda kalır, kalbe yetişemiyor bunun için. Bunun duası neydi bakayım?
Ben size bu duayı öğrettim. Allahümme rızukni ayneyna hattaleteyniye. Ya Rabbi bana öyle bir göz ver ki, iki göz ver ki musluktan su akar gibi ya Rabbi. Aksın gözyaşlarım buyurur. Evet. Günahlarımın şerrinden beni kurtarsın buyurur. Sıkıntımı atsın. İnsan ağladığı vakit sıkıntısı gidiyor. Evet. Hazreti Ali Cenab-ı Peygamber'e sordu. Ya Resulallah, bazı kadınlar üzerimize geliyor. Bilmeyerek baktın, Allah yazmaz sana buyurdu. Baktın önüne çıktı, baktın yüzünü çevirdi. Ama ikinci defa bilerek baktın mı, bu da insanın kalbini zehirler buyurur. Erkeklerin yanında kadınları, kadınların yanında kalkıp da erkekleri söylemeye müsaade yok evde. Evde aile yanında erkeklerden bahsetme. Kadın da kocasının yanında kadınlardan bahsetmesin. Anladın mı? Şeytan buralardan yol bulur sonra. Estaizu billah, inne sem'a vel basara kullu ulaike kâne anhu mesûlâ. Ey kullarım, bak göz kulak hepsini soracağım sizden buyurur. Aklınızı başınıza alın. Sonra bu insanın eli zina eder. Göz de zina eder. Azalar zina eder. En büyük zinayı da biliyorsunuz. Hangi el zina eder? Kadının elini sıkarsan ha. Kadınlarla toka yapmaya katiyen müsaade yoktur. Anladık mı? El öptüğü bile gelirse uzaktan, bitti işaretten. <clears throat> Bir insan azalarını haramdan muhafaza etmezse ibadetin lezzetini alamaz bu adam. Cami ısınamaz. Bir insan kırk yaşına girdiği vakit ıslah olmazsa şeytan gelir okşarmış. Anam babam feda olsun senin gibi Müslüman demiş. İstediğim gibi benim dediğime hareket ediyorsun dermiş. Anladın mı? kırk yaşına girip de ıslah olmayı şeytan anam babam feda olsun diye okşarmış. Neden okşur? Sebebi nedir?
Ona tabi oldu.
Ha, istediğini yaptığından için. Evet, onu gavur yapacak çünkü. Evliyalardan birisine şeytan gözüne görünmüş. Demiş ki, ben sana girdiğim vakit deve gibiydim demiş. Beni serçeye çevirdin şimdi demiş. Şeytanın hiç dediğini yapmazmış ya şeytan görünmüş. Beni öldürdün demiş, eziyetten demiş. <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın sevgili kullarından birisinin duası var. Bak, sabah akşam bunu dua edermiş. Ya Rabbi, başımıza öyle bir düşman musallat ettin ki şeytanı ya Rabbi, biz onu görmediğimiz yerden bizi görür kafir her vakitte diyor.
Ya Rabbi rahmetinden ümidini kestiğin gibi bizden de ümidini kestir bu kafirin. Ya Rabbi affinden nasıl mahrum ettiysen bizden de bunu mahrum et, yanımıza gelmesin. <clears throat> Ya Rabbi bizden o kadar uzak yap ki bu kafir şeytan ya Rabbi rahmetinden ne kadar uzak yaptıysan bizden de bu kadar uzak yap. Sen her şeye kadirsin. Şeytana tesir etmiş bunu okuması. Bir gün önüne çıkmış. Beni biliyor musun demiş. Hayır demiş. Ben şeytanım demiş. Rica ederim bu duayı, bu okumayı kimseye öğretme demiş. Bak sana söz veriyorum yanına gelmem, sana eziyet yapmam. Yalnız ahaliye bunu öğretme demiş. Seni kafir inadine demiş, herkese öğreteceğim demiş. Evet. <clears throat> Bazı Müslümanlar maazallah imansız giderler ahirete. Müslüman yaşar, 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 ahir nefesinde La ilahe illallah diyemez, gavur olur gider. Şeytan çünkü taptırır kendini o vakit. Bunun sebebi nedir? <clears throat> Allah'ı seven bir adamı Cenab-ı Hak yemin ediyor. Kat'iyen azametine yemin ederim. Beni seven bir kulu kat'iyen azap etmem diyor. Bu adam neden Allah'ı sevmedikte bu hale geldi? Sebebi ne? Günahları yaptığı vakit müteessir olmuyor. Anladık mı? Büyük günahları birbirine peşine yapıyor, söyledim mi hemen sen de yani ne olur gibi söyler. Bunun sebebi bu maazallah. İnsan bir günah yaptığı vakit eğer korka korka yaparsa, müteessir olursa bak Allah bunu ufak günah yazıyor. Korktuğundan için. Bir günah yaptığı vakit ehemmiyet vermez de ne olacaktırsa maazallah nihayette ise ahir nefesinde kelime-i şehadeti söylemiyor. Allah cümlemizi muhafaza etsin. Birisi dedi ki ya Resulallah benim Müslüman olduğumu neyle bileyim demiş. Demiş ya günah yaptığın vakit korkarsan, müteessir olursan, sevap yapınca keflenirse o vakit hakiki Müslüman olduğun belli olur. Sonra Cenab-ı Peygamber buyurur, bir Müslüman günah yaptığı vakit sanki başının üzerinde dağ var, başıma düşecek, beni öldürecek diye böyle müteessir olur. İmanın alameti budur buyurur. <clears throat> Gene Cenab-ı Peygamber buyurur. Hangi gün güneş çıkarsa buyurur. Güneş çıktığı vakit melaikelerden birisi bağırırmış. Ey kırk yaşına gelen Müslümanlar! Tam işte çalışacak zamandır. En akıllı olduğunuz zaman, en kuvvetli olduğunuz zaman bu demektir. Azanız yerinde sağlam, ağrı yok, su yok, çalışın dermiş. Arkadan diğer bir melaike bağırırmış. Ey elli yaşına giren Müslümanlar! Evet. Artık ölümün zamanı yaklaşıyor, aklınızı başınıza alın dermiş.
Üçüncü bir melaike bağırmış. Ey altmış yaşına giren Müslümanlar! Siz artık ahireti ikabı unuttunuz buyurur. Bundan fazla yaşamaya hakkınız yoktur. Anladın ki ümmeti Muhammed'in hakkı altmışa kadardır. Cenab-ı Peygamber çünkü altmış üç yaşında vefat etti. Her Müslüman altmışa girdi mi bitti artık. Yaşamakta hakkın yok. Onun için derler ki altmıştan yetmiş arası ölüm muharebesi dediler. Bak dikkat et, yetmişi geçen pek azdır. Çünkü Cenab-ı Peygamber altmış üç yaşında vefat etti. yüz kişiyi sayarsan yüzde bir tane yetmiş bulamazsın. Allah onu da yaşattığının sebebi ümit kesmesinler. Çünkü ölmek lazım gelse altmışta bilmem ne de insan sonra dünya muattal kalır. Onun için bazısını Allah yaşadır yetmiş seksen, ondan sonra dünyayı da mamur etsinler diyerek. <clears throat> اَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ بِهِ مَنْ تَذَكَّرَ وَجَاءَكُمُ النَّذِيرُ. Bak Cenab-ı Hak da buyuruyor. İnsanın düşüneceği kadar bir zaman sizi yaşatmadım mı? altmış yaşınıza sokmadım mı buyuruyor. Size peygamber vaiz gelmedi mi? Ahirette özürlerini Allah kabul etmeyecek. Allah bir adamı sevdi mi ikaz ediyor. Bak Allah bir kulunu sevdi mi ölmeden bir sene evvel yanına bir melaike koyuyor. O melaike daima bunu ikaz eder. Fenalık yere götürmez, iyilik yere götürmez. Onu öyle kollar ki öleceği sene bakarsın ki hali adam akıllı değişiyor. Bir Müslüman haline giriyor. Neden? Sevdiğinden için. Ulemalardan bir zat vardı. Büyük ulemalardan birisi. Bir çiftliği var. Çiftliğinde havuzu var. Güzel odası, konağı var. Arkadaşlarını toplar, orada muhabbet ederler. Kimseyi de sokmazlar. Neden? Kendi ayarı büyük tahsilli adamları sokardı. elli yaşına da girdi. Her tarafı iyi ama o bahçeye meftun, o çiftliğe meftun, o adamlardan konuşmuyor, vermiş kendini oraya. Birden Cenab-ı Hak buna bir melaike gönderdi. Melaike ağaçların altından yürür ama insan kıyafetinde. Bir de bakmıştı ki ağaçların arasından birisi hızlı hızlı geliyor, canları sıkılmış. Halbuki bekçi izinsiz almayacaktı kimse. Bu nasıl girdi diyorlar. Gelmiş adamın yanına girmiş, üzerinde heybet var melaikenin. Melaik kiramın üzerinde bir kise var. Karşındaki adamı ister istemez hürmet ettirir, tazim ettirir. Sonra geldi oturdu. Ev sahibi olan bu alim dedi ki efendim bir işiniz mi var demiş. Evet var işim demiş. Şiddetle söylüyor. Evet.
Nedir demiş. Bir adamın üzerine hak terettüp etti. Vereceği var, vermiyor. Ne yapalım bu adama demiş. E nasihat edin demiş de. Versene hakkı demiş. Kabul etmiyor nasihati demiş. E hakime şikayet edin dedi. Hakim bunu merhamet ediyor, seviyor diyerek dedi, yüz buldu diye hiç yola geldiği yok dedi. Tam elli yaşına kadar girdi, hala aklı başına geleceği yok, meğer kendine taş atıyor. Sen elli yaşa girdin, hala bu çiftliğin tadından utanmadın diyor. Bir gün terlemeye başlamış adam, melaike de kalkmış gitmiş. Ondan sonra demiş ki, hadi daldık gaflete artık bundan sonra burada toplanmak, vakta gelmeyin demiş, görüşürüz, ibadetimize bakalım demiş. Cenab-ı Hak sevdiği kulu işte böyle kolluyor. Kibar ehlullah'tan bir zat vardı. beş yüz tarihlerine göre, altı yüz tarihlerine göre. Sehl İbni Abdullah Tüsteri Hazretleri. Cenab-ı Hakk'ın sevgili kulu. Anladık mı? Vefat ettiği vakit ruhanilere bakılır ki semanın kapıları açıldı, melaikeler öyle gelir, cenazesinden teberrük ederler diyor. Evet. Bu diyor ben altı yaşımdayken diyor bu zat. Dayım vardı diyor, kibar ehlullah'tan birisi. O gece namaz kılarken yatmazdım, seyrederdim, taaccüp ederdi bana. Altı yaşındaki çocuk nasıl olur da bekliyor dayısını teheccüd namazlarında. Sonra bir gün diyor dayım bana dedi ki <clears throat> ya Sahil demiş, Cenab-ı Hakk'ı zikretsene böyle başı oturacağına. Dayı nasıl zikredeyim diyor. Kalbinden dedik. Diyor. Üç defa söylesen. Allah benden beraberdir, Allah bana bakıyor, Allah benim yanımda hazırdır demiş. Altı yaşındaki çocuğu veriyor bu dersi öğretiyor. Bir gece diyor, bunu okudum diyor. <clears throat> Dayı söyledim demiş, dediğini demiş. Hadi oğlum demiş, yediye çıkar bakalım demiş. Her gece yedi defa oku diyor. Gene diyor böyle yaptım bir zaman, sonra söyledim, on bire çıkar bakalım dedi diyor. Ondan sonra on bire çıkardım diyor. Tadı kalbimde kaldı diyor. Söylüyorum ama bir lezzet verdi Cenab-ı Hak. Ee, neler alıyorum diyor. Sonra bir seneden sonra dayım dedi ki ya Sahil dedi, bunu iyi muhafaza et bu dedi. Kabre girene kadar bu dersi bırakma dedi. Sana dünyada ve ahirette sana fayda verir. Sonra tadını aldıkça aldım diyor. Beni mektebe yazdılar diyor. Evet. <clears throat> Sonra dedim bak şart koşun hocaya, ben dersimi yaptıktan sonra beni mektepte bu tutmasın, bıraksın geleyim ibadetimi yapayım diyor. Sonra dayım bir gün dedi ki, ya Sehil dedi, bir insana Allah'a azim-i şan bakarsa, yanında hazır olursa dedi, ondan sonra ayrılmazsa dedi, bu adam günah yapabilir miydi? Hiç haya etmez mi Allah'tan dedi. Evet dedim diyor. Sonra öyle büyüdü ki bu zamanın en büyük adamı oldu. Vefat edince diyor bütün semanın kapıları böyle açılıp da melaikeler cenazesini ziyaret ettiğini gördük dediler. Meşhur Sehl İbni Abdullah Tüsteri. Desin Allah bize de pay versin bu aşktan cümlemize amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme la sahle illa ma cealtehu sahla ve ente tec'alul hazene sahlen izâ şi't. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi rabbil arşil azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Nes'eluke mucibat rahmetik ve azâime mağfiretik vel ismete min kulli zenb vel ganimete min kulli bir ve selamete min kulli ism. La ted'a lena zenben illa gaferte ve la hemmen illa ferreçteh ve la kerben illa neffesteh ve la haceten hiye leke rıdan illa kadaytaha ya erhamer rahimin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. روح النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأمواتنا وأصحابه الكرام الفاتحة مع الصلوات. اللهم صل على.